Güzel bir İstanbul sabahından herkese selam olsun. Ben Mesut Öztürk. Dünyanın en uzun şiirini yazmaya çalışan bir meczup. Bu destan senindir Aslan Mehmet'im isimli bu çalışmamız, daha doğrusu Bitmeyen Şiir adını verdiğimiz çalışmamızda neler yapacağımızı, nelerden bahsedeceğimizi, kimlerin adına yazdığımızı ve kimlerin adına yazmayacağımızı anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu mecrada olmamızın sebeplerinden bir tanesini daha önceki videolar, videolarda bahsetmiştim. Şehitlerimize, gazilerimize, bu vatanla ilgili hiçbir şeye siyasilerin, devlet büyüklerinin ve ilgili kurumların destek vermediğinden dolayı YouTube'da bir kanal açıp çalışmalarımız hakkında bilgilendirme yapmak gerekliliğinden dolayı bu videoları çekiyor, sizlere ulaşmasını sağlamaya çalışıyorum. Elbette hatalarımız olacak, eksikliklerimiz olacak. Bu konuda daha yeni başlamış bulunuyoruz. Sizlerden ricam, bize katlanırken bazı eleştirilerinizde ve yorumlarınızda yeni başladığımızı, imkanların kısıtlı olduğunu da görmeniz yönünde olacak. Kısaca dünyanın en uzun şiirinden bahsedecek olursak, Bitmeyen Şiir ismini verdiğimiz bu çalışmada altı artı beş hece ölçülerinde Aslan Mehmet'im ayağıyla biten, şiirde kişinin adının, soyadının, memleketinin ve istediği bilgilerin kullandığı iki dörtlükten oluşuyor. Ama bu şiir hiç bitmiyor. Her iki dörtlük bir kişiye ait olmak üzere şehitlere, gazilere, bu vatanı seven herkese, televizyon dizilerindeki ünlülere, YouTube sosyal mecrada olan fenomenlere, daha doğrusu vatanını sevdiğine inandığımız herkesin adına bu şiiri belli ölçülerde yazmaya çalışıyoruz. Çanakkale ruhu, milli birlik ve beraberlik duygusunu anlatırken size şu konudan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi pandemi sürecinde son zamanlarda dizi sektörü, internet üzerindeki dizilerin, dizi platformlarına ilgi biraz daha yöne çoğaldı. Şimdi dizilerde de en son e, görülen, görüldüğü kadarıyla tarihimizle alakalı diziler de çekilmeye başladı. Öncelerde mutlaka böylesi diziler oluyordu ama kalite anlamında ve tipik Türk dizisi anlamında olan dizilerden biraz uzaklaşıp paraların harcandığı, gerçekten tarihimizde bahsedilen ve gerçek kahramanlarımızın kimler olduğunu anladığımız dizilerle karşılaşıyoruz. Buna da ilk başlangıcı miladı Diriliş Ertuğrul yaptı diyebiliriz.
Şimdi e, bu dizilerle alakalı birçok eleştiriler görüyorum ben. Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman, Uyanış Büyük Selçuklu, e, Payitaht Abdülhamit ve yeni çıkacak olan birçok dizilerle alakalı bu dizilere tarihte olmayan konular ekleniyor diye. Şimdi mutlaka diziyi seyrettirmek için günümüzde mevcut olan konulardan insanların izlemeye çekebilecek olan konuları da içerisine koymaları kadar doğal bir şey yoktur. Evet, tarihimiz bazı konularda yanlış işleniyor olabilir. Ama bununla alakalı bir de şöyle olumlu açıdan bakmamız gerekir. Daha öncesinde, bundan beş altı yıl öncesinde insanlarımız Selçuklu'nun ne olduğunu, Büyük Selçuklu'nun, Anadolu Selçuklu'nun ne olduğunu, Osmanlı'nın nasıl kurulduğunu, altı yüz yıl bir, bir imparatorluk üç kıtada hakimiyet sürmüş ama nelerle mücadele etmiş bunları bilmiyordu. Okuyarak da zaten toplumumuz okumayan bir toplum olduğu için de bunu kesinlikle ve kesinlikle incelemiyor, araştırmıyordu. E buna Türk dizi sektörünün kattığı artılar ne? Şimdi Diriliş Ertuğrul'la birlikte insanlar, bunu izleyen gençler internette Ertuğrul hakkında bilgiler almaya başladılar. Ertuğrul'un alpleri ne zaman doğmuş, nasıl yaşamış, hangi savaşlar olmuş, okullarda bile öğrenemedikleri tarihi öğrenme fırsatı buldular. Bunun için eleştirmek yerine pozitif açıdan, olumlu açıdan bakıp e, güzel yorumlar yapmak gerektiğine inanıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu dizilerle dünyanın en uzun şiirinin alakası ne? Dünyanın en uzun şiiri vatan şiiri. Bu vatanın sevildiğini, birlik ve beraberliğimizin önemli olduğunu anlatan, gelecek nesillere de bunu aktarmaya çalıştığımız bir proje. E bu projeye nereden başlayabilirdik? Biz de dedik ki Anadolu'ya bin yetmiş bir yılında ilk adımını atan Sultan Alparslan'la başlayalım. Daha sonrasında onu izleyen hükümdarlar, o hükümdarların yanında bulunan ilim adamları, bilim adamları, tarihte yer edinmiş büyük şahsiyetler, kuruluşlarında, devamlılıklarında, batışlarında ve yeni imparatorluklar kurduklarında nelerle karşılaştığını ve bunların kim olduğunu anlatabilmek, en azından bir de şiir bakımından bunu gençlerimize anlatabilmek amacıyla bu yola çıktık. Bu yüzden şiirimizde daha önce söylediğim gibi şehitlerimiz, gazilerimiz, ünlüler, bu vatanı sevenler, fenomenler gibi insanların bulunduğunun yanı sıra bu şiiri Sultan Alparslan'dan bu tarafa gelen devlet büyükleri, ama devlet büyüğü derken e, iz bırakmış insanlar derken bu vatanı sevdikleri tarihle sabitlenmiş insanların adına yazdığımız şiirlerle bu şiiri gelecek yüzyıllara, gelecek günlere yazılı, gör, yazılı, görsel olarak da taşımak istiyoruz. Dünyanın en uzun şiiri yazıldığı şiir türüne göre de değişebilir. Buradaki olay şu: adının, soyadının, resminin bulunduğu ve aynı ayakla biten bu şiire benzer ikinci bir şiir yok. O yüzden ben bu şiirin dünya rekoru olduğuna zaten inanıyorum. Bu videoyu çekerken de sizlerin adınıza yazılan bölümleri takip ederken, diğer bölümleri takip ederken iki bin yirmi üç, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında bunun başvurusunu yapacak ve o gün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç günü canlı yayınla başlayıp dünyanın en uzun şiirini aralıksız yetmiş saat, yetmiş beş saat seslendirerek bir rekor denemesi yapmak istiyorum. Bu bu süreçte bana destek olmanız çok önemli. Destek derken sizlerden para istemiyorum. Destek derken sizlerden gelin bu kitabı alın demiyorum. Sadece sizlerden ricam bu videonun, bu paylaşımların tanıtılması için herkes bir kişiye bahsetsin. Bunu istiyorum. Bu destan senindir Aslan Mehmet'im diyorum ve konumuzun asıl, asıl konumuza dönmek istiyorum. Diriliş Ertuğrul. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş serüveni. Kimilerine göre Süleyman Şah'ın olduğunu söyledikleri Ertuğrul Bey, babası öldükten sonra, değişik yerlere göç ettikten sonra tamamıyla e, Bizans yakınlarındaki Uç Beyliği'ne kadar yükseliyor. Buradaki verdiği mücadelelerde vatan, devletin ne kadar önemli olduğunu göstermeye çalışıyor. Ama kendisi Anadolu Selçuklu hükümdarlığına da bağlı olarak hareket ediyor. Birlik ve beraberliğini, mücadeleciliğini, mücadelede inatçılığını, Kızıl Elma'nın ne demek olduğunu bilmek için de Diriliş Ertuğrul dizisiyle bu büyük bir kitleye ulaşıyor. İzlenme rekorları kırıyor.
Şimdi bu Diriliş Ertuğrul'la alakalı fazla paylaşımlarda bulunmayacağım. Çünkü günümüzle eşdeğer olarak gideceğimiz için de günümüzdeki olan dizilere daha çok ağırlık vereceğiz. Ve bu dizilere ağırlık verirken şu yanlış anlaşılmasın. Ben herhangi bir dizideki eleştiriyi yapmayacağım. Dizide yanlışlar bulmayacağım. Tarihimizle alakalı bilgiler de vermeyeceğim. Kendi, kendi araştırdığım, kendi incelediğim ölçülerde dizilerle eşdeğer olarak ön plana çıkarılan kahramanlar ve o kahramanları oynayan kişiler adına yazmış olduğum bölümlerle devam edeceğim. Şimdi şu anda tarihi olarak başlamamış dizileri saymıyorum. Şu anda pazartesi günleri T R T'de Uyanış Büyük Selçuklu, çarşamba günleri de A T V'de Kuruluş Osman dizileri oluyor. Eşdeğer olarak devam etsin diye her gün bir tane Uyanış Selçuklu'daki kahramana, bir tane de Kuruluş Osman'daki kahramana yer vererek bölümlerimizde şiirlerimizi ekleyerek bu şiirin yazılmasını sağlamaya çalışacağız. Bunu da Sultan Alparslan'a yazmış olduğumuz şiirle başlatmak istiyorum. Bilindiği gibi Sultan Alparslan bin yetmiş bir yılında Malazgirt Muharebesi'nde Anadolu'ya adımını atmış ve Anadolu'ya Türklerin rahat bir şekilde girmesini ve Bizans'a kadar dayanmalarını sağlayabilmenin temeli Alparslan'la başlıyor. Kendisinin adaletli oluşu, kendisinin savaştan korkmayışı ve şu sözünü hiç unutmuyorum. Düşünceli bir şekilde baktığında onlar kalabalık, biz azız dendiğinde düşünceye dalan Alparslan'a sorulduğunda ne düşünüyorsunuz diye bu kadar düşmanı nereye gömeceğim onu düşünüyorum dediğini düşünüyorum, hatırlıyorum. Dediğim gibi Sultan Alparslan, Melikşah, Sultan Alparslan'a yazılan kıtayla sizi baş başa bırakıyorum. Adudü't Devle Ebu Şuca Muhammed Alparslan bin Davud. Muhammed Alparslan Çağrım'ın oğlu, Malazgirt kapısı il Anadolu, takipte gençliğim açtığın yolu, Kızıl elma hedef Aslan Mehmet'im. Soylandı soyumuz senin kanınla, boylandı boyumuz baba yanınla. Batini Bizans'a hem de kanınla dizleri çöktürdün Aslan Mehmet'im.
Uyanış Büyük Selçuklu dizisi Sultan Alparslan'ın ölümünden sonra Melikşah'ın hakimiyete geçtiği, hüküm sürdüğü, adaletli bir şekilde hüküm sürdüğünü ve Uyanış Büyük Selçuklu'daki dizideki karakter Melikşah'a Buğra Gülsoy'un cuk oturduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Şimdi Büyük Selçuklu döneminin en görkemli zamanını anlatan, Melikşah'la adaletin ön plana çıktığı, oğullarının devlet gelenek ve göreneklerine göre yetiştirildiği, dizide biraz ağır olarak işlenmiş olsa da Melikşah'ın eşlerinin arasındaki taht kavgalarının, mücadelenin olduğu, her ne kadar biraz abartılmış olsa da Terken Hatun'un yapmış olduklarını, doğruluğunu diğer incelediğimiz tarih kitaplarından öğrenebiliyoruz. Hala bu dönemde dahi okunan Nizamül Mülk'ün eseri Siyasetname, hala isminden bahsedilen Ömer Hayyam, hala kendisinin bilgilerine ve görüşlerine yer verilen İmam-ı Gazali, Melikşah, Melikşah'tan sonra gelen oğulları Berkyaruk, Muhammed Tapar, Ahmet Sencer, orada Kılıç Arslan'a verilen görev, Birinci Kılıç Arslan'ın yaşadıkları, Nizamül Mülk'ün devlet için yaptıkları, Ömer Hayyam'ın matematiğe ve astronomiye kattıkları, İmam-ı Gazali'nin dinin temelini atarken batınilerle olan mücadeleleri tamamıyla biraz senaryo gereği değiştirilmiş olsa da Türk gençlerinin bu konuya eğilmelerini, bu konuyu araştırmalarını sağlıyor. Şimdi müsaade ederseniz Alparslan'a, Melikşah'a, Muhammed Tapar'a, daha doğrusu Selçuklu dönemindeki kişilerin adına yazmış olduğumuz şiirlerle kısa bir mola verelim. Şiirlerden sonra Osmanlı İmparatorluğu'yla devam edeceğiz inşallah.
Sultan Melikşah, Ebu'l Feth, Celalü'd-Devle ve'd-Din, İsfahan-ı Müizzüt, Dünyada ve'd-Din, Kasimül Emiril Müminin Emin, Alparslan oğlusun Aslan Mehmet'im. Önceliği insan, adaleti hak, Kanuni umumi Selçuklu'da pak, Kızıl elma şafak, Sultan Melikşah, şehadetin makbul Aslan Mehmet. Diriliş Ertuğrul dizisini başlayan, sonrasında da Diriliş Ertuğrul dizisinde Süleyman Şah'ı, Süleyman Şah'ın oğulları Ertuğrul Gazi, Dündar Bey, Gündoğdu Bey, Sungur Bey, bunların yaptığı mücadeleleri ve bu mücadelenin içerisinden Ertuğrul Gazi'nin sıyrılarak ön plana çıkması, Uç Beyliğine kadar yükselmesi, uç topraklarda Bizanslarla ve Moğollarla yaptığı mücadeleler, vermiş olduğumuz şehitler, gaziler ve daha sonrasında da yaşlanması sonucunda Osman Bey'e beyliği bırakarak kenara çekilmesi ve Osman Bey'in yaptığı mücadeleleri de Kuruluş Osman dizisiyle ön plana çıkararak gençlerimizin bu konuda daha iyi bilgilenmelerini sağladıkları için dizi yapan herkese teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi benim maksadım dizileri eleştirmek, dizilere kötü yorum yapmak değil. Ben olaya olumlu bakıyorum. Bu diziler sayesinde gençlerin tarihimizi araştırdıklarını, sahte kahramanlar yerine gerçek kahramanlarla tarihe imzalarını atmış ve tarihte yaptıkları kesinleşmiş insanların televizyon aracılığıyla, medya aracılığıyla ön plana çıkıp şimdiki gençliğin bunu araştırmalarını sağladıkları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk aşamalarında yapılan savaşlarda, yapılan mücadelelerde elbette birçok şehitler verilmiş, birçoğu da gazi unvanını almıştır. Osman Bey, Abdurrahman Gazi, Ertuğrul Bey, Akça Bey, Turgut Bey, Samsa Çavuş, Alaaddin Keykubat, o dönemde Alaaddin Keykubat, bunlar bu mücadelede yerlerini alırken büyük bir çınarı, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atmışlardır. Osman Bey, babasının silah arkadaşları Abdurrahman Gazi, Turgut Alp, Samsa Çavuş gibi kişilerle devam etmiş, mücadelesini sürdürmüş. Bu arada ihanete uğramışlar. Obanın içerisinden amcası Dündar Bey'in ihanetiyle karşılaşmış, birçok mücadelelerde bulunmuş, Bizans'la çetin bir muharebeye girişmiş, yavaş yavaş da olsa uzun bir sürece yayılsa da adaletli kişiliğiyle ve almış oldukları ganimetleri eşit miktarda dağıtmasıyla devlet tohumları atılmıştır. İşte biz de bunlarla alakalı yazmış olduğumuz şiirlerle Ertuğrul Gazi'den başlayıp Süleyman Şah'tan başlayıp diğerlerine yazmış olduğumuz şiirlerle kısa bir mola daha verelim istiyorum. Süleyman Şah. Bastığın yerleri Türk'ün toprağı, hüzün tanesinde solan yaprağı, Hakk'ın yolundayken Selçuklu ağı, sayende canlandı Aslan Mehmet'im. Süleyman Şah için açılan eller, cümle cihan mümin duada diller. Uğrunda sevgiyle dikilen güller, cennet mekan hakkın Aslan Mehmet'im. Şimdi sadece dizileri anlatmayacağız. Bu tür videolarımız dizilerin dışında, tarihi kahramanlarımızın dışında gerçek olaylarla da devam edecek. Mesela bundan sonraki videomuzda ünlü insanlar ismine, yani televizyondan seyrettiğimiz kadar, yazmış oldukları makalelerden gördüğümüz kadar, fikirlerini dinlediğimiz kadar o insanların vatansever olup olmadıklarını az çok kestirebiliyoruz. O zaman biz eğer Aslan Mehmet'im diyerek dünyanın en uzun şiirini yazarken Çanakkale ruhunu, milli birlik ve beraberliğimizi ön plana çıkarırken Bu insanların adından da bahsedelim ki, çünkü bu insanlar bizlere vatan, millet, Sakarya'nın ne demek olduğunu anlatırken şimdiki gençlere aracılık ediyorlar. Fikirleriyle belki birçok ihanete düşecek insanları ihanetten vazgeçiriyorlar açıklayarak. Açıklamalarıyla bu vatanı neden sevmeleri gerektiğini anlatıyorlar. O yüzden dizilere, tarihi filmlere verdiğimiz, tarihi filmlerdeki kahramanları ve o kahramanları oynayan insanların adına yazdığımız şiirlerin dışında bir de televizyon ekranlarında bu vatanı sevdiğine inandığımız sunucu, oyuncu, siyasetçi, konuşmacı, yorumcu kim varsa hepsinin adına yer vermeye çalışacağım. Burada vatandaşlarımız adına, ben bu şiirde olmak istiyorum diyen herkesin adına bu şiiri yazacağız. Şu anda arkamda görmüş olduğum pano, bu panonun dışında giriş katımızda, en alt katımızda olan panolarımızla bu şiirin tamamı sergileniyor. Bu şiir kitap olacak. Bu şiir videolarla belli bir zamana ulaştığımızda burada güzel bir arşiv oluşacak. Şu anda elimde yedi bin beş yüz kıta olmasına rağmen sanki elimizde hiçbir kıta yokmuş gibi daha önce yapmış olduğumuz çalışmaları videoya aktarma sürecinden dolayı yavaş yavaş ilerleyecektir. Başlangıçtan itibaren bu panonun doluşuna, bu rekorun kırılışına, bitmeyen şiirin devamına şahitlik etmek istiyorsanız sizleri de bekliyoruz efendim. Videolarımızın devamı için, daha kaliteli videolar çekmemiz, çekebilmemiz için ve bunun dışında kendimizin de ilerleyişimizi açıklıkla burada göreceğinizi biliyorum. Şöyle söyleyelim. İlk çekilen videoyla gün geçtikçe nasıl ilerlediğimizi, teknolojiye nasıl ayak uydurduğumuzu, bu konuları, bu çalışmaları nasıl devam ettirdiğimizi de hep birlikte burada göreceğiz diyorum. Ben Mesut Öztürk. Dünyanın en uzun vatan şiirini yazıyorum. Şehitlerimizin, gazilerimizin, kahramanlarımızın, bu vatansever insanların bir arada olduğunu gösterecek ve kitapla ve videolarla ve rekorla gelecek günlere ismimizi, Çanakkale ruhumuzu, birlik ve beraberliğimizi anlatacak bu maceramda benim yanımda olmanızı, şahitlik etmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyor. Selametle kalın diyorum efendim. Hoşça kalın.